Eyvah, Elif geldi. Elif. Elif.
Anne.
Sürpriz. Bak. Gördün mü? Yatağın artık. Ay, Berat, Kuzey, Berat.
Ne oldu Sacide, ne oldu?
Elif'e kışkırtma yapalım mı?
Olur, ne yapalım?
Evet.
ELİF'İN YATAĞINI AKVARYUMA dönüştüreceğiz arkadaşlar.
O zaman karate de koyalım.
Evet. Aa, gerçek mi Berat onlar?
Tabii ki gerçek Sacide, bak gidiyor.
Bak gerçek.
Gerçekten Aa, gerçekten gerçek. O zaman süper. ELİF'İN YATAĞINI akvaryuma dönüştüreceğiz.
Anne bak. Hareket ediyor.
Bu minik tospikleri de koyacağız. Hadi gidelim mi artık?
Hadi gidelim Sacide.
Elif'e korkunç bir kışkırtma olsun arkadaşlar.
Bak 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 şimdi.
Her zaman Kuzey olmasın değil mi kışkırtmalarımız?
Bak Sacide.
Biraz da Elif olsun kışkırtmalar.
Bunları da götürelim Sacide.
Evet, al bunu da koyayım o zaman. Bak, kırmızı balık götüreceğiz ona.
Kırmızı balık.
Balık geldi, kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Şunu da götürelim de sürpriz yaparız bununla. Hadi gidelim, gel Kuzey. Koş koş koş. Arkadaşlar şu anda Elif arkadaşına gitti ve biz ona dehşet bir kışkırtma yapıyoruz.
Havuzu getireyim.
Aa, koş havuzu getir hemen. Kuzey baksana, bu tespitlerimizi götür.
Anne bu ne?
Aa, Kuzey nasıl yüzüyor? Çok tatlı.
Anne hangisi bizim hangisi Elif'in biliyor musun?
Kuzey, biri Kuzey biri Elif, tamam mı?
Bu benimki.
Şu, tamam, o Kuzey olsun, bu da Elif olsun.
Anne bak desenleri benim. Bu benimki. Bu desenli benimki.
Tamam anneciğim, o da senin olsun.
Bu da Elif'inki.
Şu balıkları da ELİF'İN YATAĞINI arkadaşlar akvaryuma dönüştüreceğiz Kuzeyciğim. Her yeri su olacak. Sonra da bu balıkları atacağız. Köpek balıkları nereden çıktı? Kaplumbağaları atacağız ve sonra...
Anne köpek balığı. Köpek balığı atalım.
Evet, ve sonra Elif'i çağıracağız. Elif'e kışkırtma olacak arkadaşlar.
Evet.
Berat geliyor mu?
Anne ben de gireyim mi?
Sen de gireceksin, tamam. Hadi sen bize yardım et bakalım. Ben şunu götüreyim, sen de tospikleri al bakalım. Gidiyoruz hadi. Berat geliyor musun? Berat galiba havuzu getiriyor ELİF'İN YATAĞINA. Hadi biz yatağına gidelim, gel.
Hala.
Gel birlikte gidelim. Gel gel gel, dikkatli taşı ama düşürme, tamam mı? Hah, gel çık merdivenlerden. Hadi ben de balıklarla gidiyorum. Hey balıklar. Bugün ELİF'İN YATAĞINDA yüzeceksiniz. Hem de rengarenk. Gel Kuzeyciğim hadi. Baban da geliyor hadi.
Anne.
Ne oldu anneciğim?
Düşeceğim.
Yok yok, bir şey olmaz anneciğim. Düşürmezsin sen, götürürsün. Hadi gel. Onlar senin tospiklerin. Berat da havuzu getiriyor. ELİF'İN YATAĞINI kaldırıp içine koyacağız çünkü arkadaşlar. Ya balıklarımla gidiyoruz. Hadi gelin. Geldiniz mi? Çık çık çık. Heyecanlanıyorum Elif'in odasına gitmek için. Elif'in odasında şu anda kimse yok çünkü Elif arkadaşında. Şöyle bir ışığı açalım arkadaşlar. Şu balıkları yerlerine koyalım. Elif'in masasına koyalım. Birazdan yatağında olacak. Gel. Kuzey masaya koy bakalım hemen.
Önce yatağını bir boşaltalım.
Evet. İlk önce bir yatağını boşaltalım. Kuzey sen de babaya yardım et. Hadi koş babaya yardım et.
Sacide. Elif şok olacak.
Şok olacak ve çıldıracak gerçekten.
Kuzey yastığını getirmiş ya.
Yatağımı ne hale getirdiniz diyecek.
Anne.
<laughs> Ya dur Kuzey bekle bakalım. Hadi sen de yardım et bakalım babaya.
Şuraya koyalım.
Birlikte yapalım.
Bu baya.
Yatağını çıkaracağız. Dur dur.
Hayır Kuzey.
Dur bekle, dur, öyle değil galiba. Nasıl yapacağız? Heh, İlk önce çıkaralım. Sonra yorganını çıkaracağız arkadaşlar.
Tospikler, tospikler,
Kuzey heyecanlı mısın? Elif'e dev bir kışkırtma yapıyoruz çünkü. Evet arkadaşlar şimdi yatağını çıkardık.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Başka ne videosu gelsin?
Kuzey'e ne kışkırtması yapalım?
Evet Kuzey'e istediğiniz kışkırtmaları yapabilirsiniz. Kuzey ne de olsa çok sinirleniyor. Şimdi de yorganını çektik Elif taşımın. Sonra da yastığını. Evet kışkırtmamız son hızıyla devam ediyor Kuzey. Gel gel sen de yardım et. Baban yatağı kaldıracak, birlikte kaldıralım.
Arkadaşlar, şunların tarlalarına bakar mısınız?
Ay ya arkadaşlar ayakları çok pis.
Hareket ediyor.
Evet gel. Gel hadi gel. Birlikte yatağını kaldırıyoruz.
Arkadaşlar,
Ne oldu?
inanmadıysanız bunlar gerçek.
Gerçek tabii ki de bak yatağını kaldırıyoruz arkadaşlar. Akvaryum yapacağız Elif'in yatağını.
Ay canım.
Şimdi ne oldu kızım?
Akdenizlerinden aldık şey balıkları.
<laughs> Denizden aldık balıkları diyor. Kuzey bir söyleyemedi.
Hadi yatağı yine kırmayalım da. Kim kırdı?
Evet evet dikkat edelim.
Elif.
Evet arkadaşlar tüm gün yaramaz videosunda Elif'in bu yatağının üstünü kırmıştık. Sonradan yaptırdık. İnşallah umarım olmaz. Kuzey sen de şunu kaldır. Bak burada bir şey var hadi. Anneciğim çek onu.
Bu çok ağır.
Aa, çıkmıyor mu? Kuzey gerçekten mi?
Bizi
Şaka yaptım, şaka
Kuzey
kandırıyor ya.
yaptım.
ya Allah'ım şaşkın bebek. Evet şimdi yatağa koyuyoruz.
Hayır şu tahtayı da mı kaldırsak?
Yok yok bence onu kaldırmayalım, o dursun. Sadece havuzu koyalım ama şey serelim mi üstüne? Altına sereceğim mi? Evet, şimdi havuzu yerleştiriyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kuzey dur. Kuzey ne yapıyorsun havuzun altında?
Ay kuzey.
Arkadaşlar, hangi kıştırmaları istiyorsunuz?
Yapalım. Sırayla yazın arkadaşlar yorumlara.
Evet, yorumlara.
Kuzey hepsini okuyacak. Kuzey okumayı bilmiyor ama annesi okuyacak. Evet. Hazır mıyız? Şimdi asıl sürpriz ne acaba?
Sadece asıl sürprizi bilmiyorsun sen. Ben buraya kovayla su çekemem.
Aa, ne yapacağız ya? Hortum getirmişsin.
Bak ben buraya ne getirdim?
<laughs> Güzel, süper. O zaman aç.
Koş Kuzey. Havuzu aç.
Tamam.
Evet Kuzey açmış galiba.
Açtı Kuzey.
Açtım, açtım.
Kuzey hemen çeşmemizi açtı ya.
Oluyor.
Bizim yardımcımız Kuzey. Şimdi
Ay baba bunları geleceğim.
bunu birazcık dolduracağız.
Evet.
Kuzey dur ilk önce sen mi gireceksin? Doğru Kuzey'i girdirelim.
Kuzey ben gireceğim diyor.
Akvaryum olsun burası. Balıkları koyalım. Kuzey birazcık dolduktan sonra balıklarımızı dolduracağız, tamam mı?
Kaplumbağaları koysak mı?
Evet. Şimdiden koy.
Baba ben de yapacağım.
Ha.
Ya kaplumbağalarımız çok suda durur mu acaba?
Bilmiyorum ki. Az suda yaşıyorlar mı?
Bir şey olursa evet onlar az suda yaşıyorlar çünkü umarım bir şey olmaz.
Ama su kaplumbağası sadece yüzebilirler.
Doğru yüzebilir evet.
Bir deneyim ben.
<laughs> Aynen.
Kuzey sakın bırakma bunu, tamam mı?
Hadi bakalım Kuzeyciğim, birlikte Elif'in akvaryumunu dolduruyoruz burada. Arkadaşlar şuraya kadar dolduracağız ya. Ondan sonra Elif'i bekleyeceğiz değil mi?
Hayır anne şuraya kadar.
Anneciğim çok olur oraya kadar.
Hadi şunlara bak ya. Nasıl hareket ediyor.
Evet ya. Pepe'nin Niloyan'ı hangisinin tospiği vardı Kuzey? Niloyan'ın değil mi?
Tospik, tospik canım.
Tospik canım arkadaşım.
Üstüne tutma Kuzey.
Biri Kuzey biri Elif bunların arkadaşlar.
Yüzüyorlar.
Ya çok tatlı yüzüyorlar. Kuzey ile Elif'in yeni üyeleri evimizin.
Kuzey ismini Tospik koyalım arkadaşlar.
Evet iyi olur baya. Berat balıkları da getir.
Balıkları da getir bence.
Sadece yüzüyorlar ya.
Ya çok tatlı yüzüyorlar. Hadi balıkları da getir bakalım. Şimdi balıkları da koyarız. Balıkları istersen elinle koy. Balıkların çünkü içinde bir şeyler vardı. Elinle al koy bence. Şimdi arkadaşlar balıkları akvaryumumuza koyuyoruz.
Haydi nasıl elime alacağım ben?
Elif'in yatağına akvaryum yaptık. Balıklarımızın yeni akvaryumu.
Çocuklar siz balıkları elinize alabiliyor musunuz? Yorumlara yazın.
Evet, onu da yazın lütfen bize. Hadi bakalım balıklarımızı şimdi çıkaracağız.
Daha değil. Daha koymayın.
Kuzey şu turuncu olan çok tatlıymış.
Daha koyma baba. Daha derinleşmiyor.
Bir de kaplumbağanın üstüne tutma.
Anneciğim dur, kaplumbağalara doğru tutma.
Baba daha derin değil.
Nasıl yüzüyorlar baksana. Elif bunları böcek sanar da Berat. Kesin böcek sanar.
Kesin, hayır kesin oyuncak sanacak.
<laughs> Evet. Haydi bakalım.
Bu kadar gerçek bir kışkırtmayı bilmiyorduk.
Aynen. Ay balıklar ellerine aldım Berat. Ay. Ay biri çıktı bile. Yüzüyor arkadaşlar. <laughs> Berat diğerlerini de çıkar. Ay çok tatlılar bunlar ya. Yerim sizi. Nasıl da güzel yer atmış Allah'ım.
Büyük balık geliyor.
Kırmızı balık geldi.
Evet ışık.
Kuzey kuyruğunu sallaya sallaya gidiyor.
Ah, bu da köpek balığı.
Bu ne? Bu da balık. Gerçekten köpek balığı gibi.
Köpek balığı satıyorlardı.
<laughs> Evet.
Kuzey suyu bir koklasana.
İğrenç kokuyordur. <laughs> Kuzey sevmedi. Hadi Kuzey, Elif'i birazdan arayacağız. Elif neden hala gelmiyorsun? Gel artık yatacağız diyeceğiz.
Aa, bu suyu şey yapalım, akvaryuma götürürüz bununla.
Sonra da gelecek arkadaşından. Tamam hadi o zaman. Koy onu. Kuzey biraz daha dolsun, biraz bekleyelim. Elif artık geliyor. Hazır mısın? Dur baba koysun seni. Bekle bakalım.
Sadece üstlerine falan düşer.
Ya bir şey olmaz.
Balıkların üstüne düşer.
Yok yok Kuzey dikkat eder onlara. Hadi çık bakalım. Kuzey havuzun içine atlayacak şimdi.
Yavaş, kaplumbağanın üstüne basma.
Yavaş yavaş kaplumbağalara da balıklara da.
Bastığın yere bak, hareket etme fazla.
Ay Kuzey. Aynen aynen dikkat et balıklar.
Kuzey'in akvaryumu.
Kuzey'in akvaryumu, balıklar, her şey var.
Korkuyorum.
Otur bakalım.
Yemesinler.
Yok yok yemezler.
Oturuyorum baba.
Otur.
Korkuyorum baba diyor. <laughs> Otur otur bir şey olmaz.
Dikkat et, balığın üstüne oturma.
Ay yok balık yok zaten.
Otur.
Otur bakalım. Otur. Heh.
Hadi ya.
Oturdun mu? Bak balıklar hep şu tarafa gittiler. Kuzey. Kuzey nerede ya? Minik Kuzey. Bunun adı Kuzey, bunun adı Elif.
Hayır bu benim. Şu benim anne.
Ay. Evet tamam o senin. Elif niye gelmedi hala ya?
Arayalım mı?
Ara ara Berat'cığım sen ara.
Haber
Heh. Elif neredesin? Hoparlörü açalım ilk önce.
Su bence yeter sadece.
Telefon evet. Suyu.
Akvaryum kadar oldu.
Tamam biraz daha dolsun istersen. Berat sen telefonun nerede?
Sadece bir de bunu boşaltması var.
Evet zor olur gerçekten. Kuzey gördün mü?
Aa,
Evet su bu kadar yeter arkadaşlar. Suyu kapatıyoruz. Gelmiyor mu ya? Bir kontrol etsek.
Sacide. Sacide geliyor geliyor.
Gördün mü gerçekten mi?
Kapıyı çaldı bak.
Tamam o zaman siz burayı kapatın. Berat horozla şey yap tamam. Yo horozu getirdik biz. Buraya falan getirdik.
Nerede?
Kuzey nereye? Şunun üstünde o zaman. Elif kapıyı çalıyor. Hadi siz horozu bulun. Eyvah arkadaşlar bir yandan korkuyorum. Bir yandan heyecanlanıyorum. Elif geldi çünkü. Bakalım ne olacak. Anneciğim geldim. Kızım geldim ya.
elim yara oldu.
Anneciğim kaç kere çaldım farkında mısın?
Arkadaşımla savaşı yaptık, üstüm ıslandı.
Su savaşı mı yaptınız? Aferin kızım size. Gerçekten üstün ıslanmış.
O yüzden üstümü değiştirmeye geldim.
Tamam anneciğim değiştir de yani.
Kaç.
Niye su Başı yapıyorsunuz anlamıyorum ya.
Ya çok güzel oldu.
Bahçelerinde mi oynadınız? Tamam, Havingil'e gittin. Zaten baban da arayacaktı seni biliyor musun? Uyku vakti dedi yani, gel dedi o yüzden. Geç bakalım. Odana doğru. Hadi aç bakalım. Eyvah, Elif geldi. <laughs> Elif. Elif.
Anne!
Sürpriz. Bak. Gördün mü? Yatağın artık <laughs> yatağını akvaryuma dönüştürdük Elif.
Bu da balık geliyor.
Nasıl sence? Ya.
Sürpriz!
Sürpriz yaptık sana.
Sürpriz!
Beğendin mi sürprizimizi?
Elif, akvaryum yatak oldu.
Evet.
Ya ne oldu? Niye sinirli? Elif niye ağlıyorsun? Gel buraya. Elif gelsene buraya, niye ağlıyorsun?
Artık bu da benim oldu.
Aa, artık bu oda benim oldu diyor.
Kuzey sen de odanı al Elif.
Gel gel gel, sen de gir hadi havuza, sinirlenme.
Tamam.
Ya Allah'ım, havuza girmek istiyor. Geç bakalım. Aa, böyle mi?
Sahilde Elif de giriyor.
Pant kot şortuyla giriyor hem de ya. Elif balıkları gördün mü?
Elif balıklar geliyor.
<laughs> Bir sürü balıklar var içinde.
Elime alabilir miyim?
Alabilirsin tabii ki de, al bakalım.
Alabilirsin tabii. Yakalarsam.
Allah!
Ya yavaş, dikkat edin.
Bak çırpınıyor ama ya.
Elif biz küçük Tospik Elif aldık, gördün mü? Bak bunun adı Tospik Elif işte.
Tospik.
Ya Tospik Tospik canım arkadaşım.
Tospik, tospik canım arkadaşım.
Gördün mü? Bunun adı Yecüc ne ya, ismini bile koydu.
Hayır, bunun adı Yecüc. Evet, bu Yecüc.
Oturabilirsiniz. Artık burada uyuyacaksın.
Ay balık var Elif.
Elif şimdi sana korkacağım.
Haydi ben yiyorum bunları.
Ya saçmalama Berat, ya saçmalama.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Ay nasıl kıpırdıyor. Elif bana bir bakar mısın? Artık burası senin yatağın. Burada yatacaksın balıklarla birlikte sabaha kadar. O yüzden yatma pozisyonunu al. Otur istersen. Otur otur.
Akvaryum yatak.
Ya yavaş.
Ama Elif sudan fazla çıkarma balıkları.
Evet evet anneciğim, balıkları çıkardığın zaman durmuyorlar.
Daha küçük onlar.
Burası senin yeni yatağın. Beğendin mi yeni yatağını?
Sahilde.
Evet, ben gece bunlarla yatarım.
Otur hadi yat o zaman.
Sahilde. Sıradaki video ne olsun biliyor musun?
Ne olsun?
Kuzey'in yatağını köpek balıklarıyla dolduralım.
Köpek balığını ne yaptın Kuzey, dur dikkat et.
Ayağımı yiyecek.
Ay. Ya yemez yemez.
Sahilde.
Oturabilirsiniz, korkmayın.
Ben köpek balığı gördüm biliyor musun balıkçıda?
Ya.
Köpek balığı alacağım Kuzey'in yatağına.
Kuzey'in yatağına nasıl alacaksın? Kocaman olur.
Kuzey, köpek balığı alacağım yatağına.
Hayır diyor.
Görürsün. Su kadar ha.
Korktu hemen.
Hort diye ısırıyor.
Hemen ısırır.
Bu benimki.
Bir sürü balıklar var burada ya. Aa, gidip gidip geliyorlar. Bak görüyor musun Kuzey?
Anne, elime alabiliyorum ben.
Anneciğim alıyorsun da beğendin değil mi sürprizimizi?
Kuzey bak.
Evet.
Anne.
Ya.
Evet Elif, senin için aldım ben bunu.
Senin için sürpriz aldık yani, haberin olsun.
Hangi benim mi bu? Evet. Ama ne hale getirdiniz ya?
Elif niye ağlıyorsun?
Balıklarla anne. Doldum. Anne şimdi.
Anneciğim akvaryuma çevirdik yatağını, ne olacak ki?
Anne.
Ne oldu Kuzeyciğim?
Anne ben şimdi dalacağım.
Ya dal hadi dal, tamam. Elif bütün balıkları yatağına koyduk, gördün değil mi? Her yer balık oldu. Ne güzel, sevineceği yerde Berat.
Tospik, tospik canım arkadaş.
Tospik canım arkadaşım. Ya Tospik'le birlikte sabaha kadar yatsınlar Elif. Ne yapıyorsun?
Sahilde bu Endonezya'dan geliyormuş biliyor musun?
Hamsi al, hamsi.
Gerçekten mi bu?
Hamsileri alayım mı?
Aa, çok tatlı ama değil mi? Ben elime...
Endonezya'dan gelmiş.
Kuzey ne yapıyorsun?
Kuzey korkuttu.
Yapma.
Kuzey sen de korkuyorsan.
<laughs> Kuzey, Kuzey. Ay, Çok tatlı ya.
Kuzey'in içine atacağım.
Ya hayır hayır, çok korkuyor.
Bak arkadaşlar.
Hayır. Bir şey yapmadı, yapmadı.
Şu bak, bu baba, bu anne. Ya!
Kuzey kafanda şu anda Tospik.
Kafanda durdu. Tospik.
Tospik şu anda Kuzey'in kafasındasın. Ay gözlerine falan bak ya. Çirkin çirkin
Ya
Allah.
bakıyor ya.
Kuzey.
Ya aşağıya kaydı.
Suya atladı.
Balıklar nerede?
Elif getir bunları yuvasına koyalım artık.
Balıklar. Bence de bunlar birazcık çok suda durmuyorlarmış anneciğim. Artık senin yeni yatağın hayırlı olsun.
Ya Kuzey korkuyor musun? Ben de babasına atayım sana.
Senin yeni yatağın hayırlı olsun Elifciğim.
Hayır yapma Kuzey.
Yatabilirsin. Ne oldu?
Ya Kuzey hamsi yakalayacağım.
Ya bir sürü, bir sürü balıklar var.
Hamsi, hamsi, hamsi.
Ay!
Ya yapma.
Kuzey.
Hayır, balıkları ezersiniz.
Aynen aynen, dikkat edin.
Ya yapma.
Kuzey şu anda ablasını korkutuyor.
Ya yapma. Kuzey çıkar.
Berat, Berat hayır. Yapma yapma, korkuyor, hayır. Berat. Tamam. Anneciğim şaka yaptı, koymadı yani. Balık nerede? Balık aşağıda. Elif çok elinize almıyorsunuz. Aa, yapmıyorsunuz, hayır.
Yapma, yapma, yapma.
Onların da bir canı var. Bir dakika. Onların da bir canı var.
Ya.
Hayır, oturur musunuz? Otur bakalım. Otur otur otur. Balıklarla güzel anlaşın. Onların da bir canı var. Zaten biz akvaryum aldık değil mi?
Evet.
Akvaryuma koyacağız.
Akvaryumları var arkadaşlar.
Evet.
Artık balık besleyeceğiz.
Bunlar da evimizin yeni üyesi Kuzey.
Bu annesi.
Hayır Kuzeyciğim yapma öyle.
Dur.
Aynen anneciğim, hayır yapma.
Arkadaşlar annesi, bu annesi, bu da babası.
Öyle yapmıyorsunuz.
Çok tatlı değil mi şu kırmızı olan? Kırmızı balık geldi. Hadi şarkısını söyleyin.
La gel.
En güzel kim söyleyecek?
Sacide. Sacide. 5 tane balığımızın isimlerini takipçilerimiz belirlesin.
Evet bence de arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kraliçe.
Hayır bence en önemlisi tospiklerimize ad koysunlar. 2 tane ad ismi söyleyin arkadaşlar.
Ben Yecüc ve Mecüc.
Tospiğimizin adı ne olsun? Yecüc'le Mecüc diyor. Hadi kırmızı balığı söyle bakalım Elif.
Kırmızı.
Ya Berat.
Ya yapma.
Babası yapma ya.
Şey yok. Şaka yaptım.
Yapma.
Hadi Elif kırmızı balığı söyle.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Sonra gün şuna balık. <laughs>
Balıkçı oldu. Aa.
Devam edin. Ne yapıyor? Ya Elif, Elif nefes alamaz. Dikkat et. Elif sen nasıl yatacaksın? Yatışını göster bakalım.
Ya yapma.
Balık.
Korkuyor musun?
Kuzey.
Korkmuyorum.
Evet bence de Kuzeycim yapmıyorsun.
Elif dur bir.
<laughs> Seni şakalıyor.
Aynen.
Sen bir yat bakalım nasıl yatacaksın?
Hamsi vereceğim. Bunu kimse eline alamıyor. Baba eline alabilir misin onu?
Elif'cim sabaha kadar nasıl yatacaksın?
O köpek balığı Elif.
Ya aynen.
Elif.
O köpek balığı ısırır elinizi.
<laughs> Elif sabaha kadar nasıl yatacaksın? Göster arkadaşlarına.
Yorgan vereyim mi Elif?
Evet. Yorganla birlikte
Yakaladım.
Elif.
arkadaşlar Elif bakar mısınız yatağa?
Evet ya, Elif sıcak deyip duruyordu. Artık serin olur.
Aynen serin serin bakın. Yatağını da böyle yaptık. Serin serin yatar gerçekten balıklarıyla birlikte.
Sahilde ya, siz girin de ben gireceğim hadi.
Ya Berat hayır.
Ben yatacağım burada.
Çocuklar seni sokmazlar, onlar balıklarıyla.
Vallahi çok rahat olur ha.
Balıklarıyla oynuyorlar.
Ya baba çok korkunç gözüküyor.
<laughs>
Ya yapma.
Biraz daha oynarsanız Hakkın rahmetine kavuşacak balıklar.
Kuzeyciğim bence de çıkarıyoruz artık. Aynen öyle yapmayın artık lütfen.
Evet artık akvaryumu alalım.
Ay canım var.
Aynen bence de. Çünkü balıklarla oynanılmaz. Bak şu büyüyünce köpek balığı olacak. Şu kırmızı olan da ay Elif çıkar çıkar.
Japon balığı onlar herhalde.
Evet, Japon balığı türü.
Bu kırmızı olanı göstereyim. Anne dalacağım şimdi.
Kırmızı olan çok tatlı. Nasıl dalacaksın? Dalma, sadece oturabilirsin.
Dalma dalma, üşürsün.
Aynen. Aynen, çok soğuk çünkü su. Beğendin mi kışkırtmamızı Elifciğim?
Baba gir hadi. Gir. Hayır.
Bir dahaki kışkırtmamız kime gelsin?
Kuzey'e.
Bence de Kuzey'e gelsin.
Ben arkadaşımın yanına gidecektim
Yeter artık.
Sacde.
ya.
Arkadaşım yanına gideceğim diyor.
Sacde, aklımda bir fikir var.
Ne fikir var?
Kuzey'in yatağını köpek balıklarıyla dolduracağız.
<gasps> Eyvah! Kuzey'in yatağını köpek balıklarıyla.
10 tane köpek balığı alacağım.
<laughs>
Böyle büyük bir akvaryum var.
Evet.
Kuzey artık yatamaz orada.
Bence Kuzey'in odasını tavuk çiftliğine çevirelim. Olur mu Kuzey? Her yer saman olsun.
Civciv.
Civciv olabilir. Her yer değil mi Kuzey?
Anne, anne bak, anne
Sana böyle bir kışkırtma yapalım.
Hayır hayır, yapma kızım.
ağzına bak, ağzına
Ya tamam anneciğim, koy yüzsünler onlar.
Aşkım.
Hadi artık çıkıyorsunuz o zaman, bu kadar yeter.
Ya, hayır, hayır, hayır.
Elif, şimdi babanız balıkları topluyor. Kapanışı yapalım mı artık? Dur anneciğim dur baban.
Elifciğim, şunu bir koklar mısın?
Ay, kokla bakalım. Balıklar kokuyor.
Ya baba götürüyor.
<laughs> Elif bayıldı. Aa, Kuzey bir tanesini koydu. Hadi koyun bakalım balıkları.
Hadi. Elif arkanda bir tanesi.
Balıkları topluyoruz arkadaşlar çünkü akvaryumuna götüreceğiz. Kuzey iki de bir ablasını trollüyor ya. Başka var mı?
Hayır, hamsiyi yakaladım.
Allah, yavaş yavaş.
Hamsiyi yakalamıştım az önce.
Hadi getir, o hamsi değil anneciğim. Ay Elif yakalayamıyor.
Ya gel.
<gasps> Babasıyla çarpıştı.
Çok.
Tamam mı?
Köpek balığı bu.
Bütün balıkları yakaladık mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, kanalımıza
Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
görüşürüz.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Arkadaşlar kesinlikle yazın.
Hepsini okuyacağım.
Kuzey bay bay et. Elif'ciğim balıklar yüzdü anneciğim, saçını o kadar ıslatma. Kuzeyciğim arkadaşlarına görüşürüz de bakalım. Görüşürüz. Öpücüklü bay bay yap arkadaşlarına. Sen öpücüklü bay bay yap. Görüşürüz Berat'cığım.
Bye bye.